Evet sevgili dostlar, Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin de merak ettiği konulardan bir tanesiyle karşınızdayım. Üniversitelere elektronik kayıt nasıl yapılır? Bununla ilgili Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite e kayıt Kullanım Kılavuzu diye bir şey yayınlamış arkadaşlar. Ben bu videonun açıklama kısmına şuradaki linki bırakacağım. Sizin merak ettiğiniz, okumak istediğiniz bir durum olduğu zaman girip oradan ulaşabilirsiniz. Bu sayfaya altı tane başlık verilmiş. Bu başlıklarda işte başvuru nasıl yapılır, nelere dikkat edilmelidir, başvuru yaptıktan sonra yapmamız gereken başka bir işlem var mı? Bunlara değinilmiş. Şöyle kısaca göz atalım arkadaşlar başlıklara. Siz detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Öncelikle bilmeniz gerekenler kısmı var burada. Bu hizmeti kullanarak aldığınız belge resmi belgedir arkadaşlar. Herhangi bir kuruma verdiğiniz zaman alt tarafında bulunan kare kod, barkodda okutularak evrakın resmi evrak olup olmadığı teyit edilebiliyor. Bilginiz olsun. Elektronik kayıt sistemine kayıt olduktan sonra, üniversite kaydı yaptıktan sonra üniversitelerine giderek kayıt yaptırmalarına gerek yoktur denilmiş. Yani e-kayıt yaptırdığınızda üniversiteye gitmenize gerek yok arkadaşlar. Sahip olmanız gerekenler: bu hizmetten faydalanmak için e-devlet şifrenizin, elektronik veya mobil imzanızın veya internet bankacılığınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Benim size naçizane tavsiyem, eğer elektronik başvuru yapmayacaksanız bile e-devlet şifresi edinin. Çünkü H E S kodu için e-devlet lazım. Üniversite için e-devlet lazım. K Y K kredi burs başvurusu de ondan sonra söyleyeyim size, üniversitede yapacağınız bazı işlemler Covid on dokuz sürecinde mutlaka ama mutlaka e-devlet üzerinden gerçekleştirilecek. Yine kredi ve burs işlemleri e-devlet üzerinden gerçekleştirecek. Yani e-devlet olmadan adım atamıyorsunuz arkadaşlar. E-devletinizin mutlaka ama mutlaka olması gerekiyor. Bence yarın yapacağınız ilk iş e-devlet şifresi almak olsun. Oluşturulan belgeleri görüntüleyebilmek için sisteminizde Adobe veya P D F dosyalarını görüntüleme özelliği olan başka bir uygulama kurulu olmalıdır. Bunu kendiniz Adobe'yi indirip yapabilirsiniz. Çok basit kurulumu veya internet üzerinden yapabilirsiniz. İnternet sitesi üzerinden, şey internet kafe üzerinden pardon. Vergiler, harçlar ve işlem ücretleriyle ilgili bu konularla ilgili herhangi bir ücret alınmamaktadır arkadaşlar. Sisteme giriş demiş. Burada e-devlete girerken yapmanız gerekenlerden bahsediyor güvenlik açısından. Google'a e-devleti kendiniz yazın arkadaşlar. Güvenli bağlantı simgesi olduğuna dikkat edin. Şu yeşil kısmı görüyorsunuz. Buna dikkat edin. Daha sonra girdikten sonra kullanıcı kısmına Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı ve şifrenizi yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Üçüncü kısım, hizmete erişim. Hizmeti bulmak. E-Devlet kapısı üzerinde çok sayıda hizmet sunulmaktadır. Aranan hizmetin kolayca bulunabilmesi için farklı yöntemler kullanılabilir. Şimdi az önce değindiğim bir konu vardı. Hani E-Devlet olmadan hiçbir işlem yapılamıyor diye. Şuradaki e, başlıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu ile ilgili bir sürü işlem yapabiliyorsunuz. O yüzden E-Devlet olmazsa olmazınız olsun. Başka ne demiş? Kullanılmanız gereken hizmetin adı üniversite e kayıt hizmetidir arkadaşlar. Girdikten sonra şurada bakın sağ tarafta arama işaretinin olduğu kısma üniversite e kayıt yazıyorsunuz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi üniversite e kayıt başlığı çıkıyor arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ön gereksinimler kısmı var arkadaşlar. Burada şöyle bir olay var. Sizin E-Devlet'e kayıt ettirdiğiniz cep telefonunuzu onaylamanız gerekiyor veya mail adresinizi onaylamanız gerekiyor ki işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yine burada olası hatalar kısmı var arkadaşlar. Olası hatalar kısmında da şöyle bir durum var. Eğer üniversiteniz e kayıt sistemini açmamışsa E-Devlet üzerinden kayıt işleminizi yapamıyorsunuz veya adaylar içerisinde kaydınız bulunmamaktadır diye bir hata da verebiliyor. Bu hata Alırsanız bu biraz sıkıntılı çünkü kaydınızın olmadığı anlamına geliyor. Bununla ilgili Ö S Y M ile iletişime geçebilirsiniz. Öğrenim ücretini yatırmadığınız veya yatırdığınıza dair bilgi üniversitenizden iletilmediğinden kayıt yapamazsınız. Önce parayı yatırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında üniversiteye E-Devlet'e girerek kaydınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısmı geçiyorum. Bu kısmı şöyle kısaca geçiyorum hemen. Başlıkları gördünüz zaten. Hizmetin kullanımı demiş. Burada sisteme kayıtlı olan okullar. Hizmete ilk girdiğinizde kayıt yaptırabileceğiniz okulların listesiyle karşılaşacaksınız. Tüm devlet üniversitelerine ve ekranda listelenmiş olan vakıf üniversitelerine elektronik kayıt yapabilirsiniz. Okulunuz elektronik kayıt yapılabilecek üniversiteler içinde ise devam et düğmesine basarak bir sonraki aşamaya geçiniz. Bilgi doğrulama. Bu aşamada ekrandaki bilgileri dikkatli okuyunuz ve tümünün eksiksiz ve doğru olduğundan emin olunuz. Eğer tüm bilgiler eksiksiz ve doğru ise sayfadaki tüm uyarı ve duyuruları okuyup anladıysanız aşağıda bulunan alanlara evet yazdıktan sonra başvuru düğmesine basarak işlemimizi tamamlayınız. Şurada bilgilerinizde eksiklik veya yanlışlık varsa işleme devam etmeyiniz. Arkadaşlar mutlaka ama mutlaka buna dikkat edin. Çünkü bilgilerinizde bir yanlışlık olursa Allah korusun yarın kaydınızla ilgili sıkıntı çıkabilir. Hizmet kullanımı demiş. Belge görüntüleme. Başvurunuzu tamamladığınızda bu ekranda barkodlu elektronik kayıt belgenizi görüntüleyeceksiniz. Burada dosyayı indir bağlantısını kullanarak dosyayı bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Belgenizin çıktısını almak için tarayıcınızda bulunan yazdır komutunu kullanmayınız. Çıktı almak için önce belgeyi bilgisayarınıza indiriniz. Ardından inen dosyayı açarak yazdırınız. Buna dikkat edersiniz arkadaşlar. İpucu demiş. Eğer belgenizi yazdırma imkanınız yok ise barkod numarasını ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı belgeyi vereceğiniz kuruma iletmeniz yeterlidir. Barkod numaranızı ve T C kimlik numaranızı ilettiğiniz kişiler üniversite e-kayıt hizmetini kullanarak belgenin bir kopyasını alabilir ve geçerliliğini kontrol edebilir. Şurada görmüş olduğunuz gibi barkodu, kare kodu her şeyi var arkadaşlar. Resmi evrak olarak geçiyor. Belgenin doğrulanması kısmı var arkadaşlar. Bu bölüm oluşturulan barkodlu belgeyi teslim alan kişi ve kurumlar için hazırlanmıştır. Kendinize ait belgeler için bu işlemi yapmanıza gerek yoktur denilmiş arkadaşlar. Burayla bizim herhangi bir işimiz yok. Şurada da bitiyormuş zaten. Evet. Ee, gördüğünüz gibi Yükseköğretim Kurumu tarafından elektronik kaydın nasıl yapılacağına dair hazırlanmış güzel bir kılavuz var arkadaşlar. Ben dediğim gibi videonun alt kısmına, açıklama kısmına bu linki bırakacağım. Oradan girip tekrar kendiniz detaylı şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.